Merhaba canım takipçilerim. Hepiniz hoş geldiniz. Yine bir burç videosunda beraberiz. iki bin yirmi birin Eylül ayında burçları neler bekliyor, ne olacak, neler olacak diye özellikle bu yayını başlatıyorum. Şimdi hemen e, özetle bütün e, burçlara dair gireceğim. Yalnız şunu söylemek istiyorum. E, burçlarla ilgili bir dakika şunun efemerisimizi de alalım. E, bu dönemde bir kere baştan açıklayayım. En şanslı burç balık. Kesinlikle. Ee, ama onlar da böyle bir sıkılıp bunalacakları bir dönem geçirecekler. Kova burcu için çok yoğun bir dönem. İnanılmaz e, yoğun bir dönem. E, nedir onun adı? E, en e, zorlanabilecek özellikle burç e, da bir taraftan kendi içinde kova. Evet. Ama aslında tam etkisini göstermesi Ekim ayı. Hmm, evet. Bu iki burç arasında böyle bir yorum yapabiliriz. Şimdi e, tek tek burçlara başlayalım. Hangi burç ne olacak diye. Şimdi bu ay yalnız Eylül ayında şöyle bir olay var. Çok önemli bir ay e, canım takipçilerim. E, şimdi başta bir burçlara başlamadan önce bir ön şeyini yapıyorum. E, çok önemli bir ay. Neden? E, bu ay bir kere Jüpiter özgürlük, yükselten, ferahlatan, e, genişleten e, gezegen. Jüpiter gezegeni ayın başında zaten bir dereceye düşüyor. Ee, özellikle yani derecesi düşüyor. Sonra ayın e, beşinde altısında sıfır dereceye geliyor. Bak özgürlük gezegeni sonuç olarak bütün o konularda düşürüyor. Sonra boğulma yaşıyor ve ters dönüyor zaten. Boğulma yaşıyor. Ee, özellikle on beşinden itibaren on dört, on beş, on altı boğulması başlıyor. Yani boğuluyor. İnsanların, bütün dünyadaki insanların ve bütün burçlarında farklı konularda o konuyla ilgili bir daralma, bir bunalma geçirebileceğini, bir çözüm sürecine özellikle yönelmesi gerektiğini gösteriyor. Satürn düz dönüyor ama Satürn'ün, Satürn ters dönüyor. Özür dilerim, düz dönüyor dedim. Satürn, ter, Satürn ters dönüyor ama Satürn'ün düz dönüşü özellikle e, iki bin yirmi birin e, on iki e, Ekim'i özellikle e, o tarihte de o tarihte de zor şeyler yaşayabileceğiniz için farklı konularla ilgili o konuların üstüne özellikle çalışın. Ekim ayına hazırlanın diyeceğim. Eylül ayında bunlarla ilgili. E, o çok önemli bir olay. E, bu arada tutulmalar başlayacak e, Kasım ve Aralık ayında. Kasım ve Aralık ayında e, olacak tutulma yerleri şimdiden oralarla ilgili sıkışıklık yaşamaya başlarsınız. Tutulmaya kadar sıkıştırır, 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 sıkıştırır. Aralıkta ve e, Kasım'da Aralık'ta tutulma patlatır, açar. Ondan sonra orada bir patlama, bir açılım yaratır.
Sonra arkasından da e, yavaş yavaş çözülmeye ve etkisi rahatlamaya başlar. Ama sonuç olarak Eylül ayından itibaren çok yakın bir zaman kaldı. Eylül ayında sizi bu konularla ilgili sıkıştıracak. Yani sonuç olarak Eylül ayı kendi içinde biraz sıkıştırabilen, zorlayabilen, artık öncesinde de uyardığım ve söylediğim gibi bu yaz Mayıs'la Eylül ayının arasında rahat edeceğiz dedim. Ama Eylül'den e, itibaren özellikle o sıkışıklık başlayacak. Ekim ayında zor süreç. Ekim, Kasım, Eylül, Ekim, Kasım, e, Aralık'ın on üçüne kadar özellikle olan süreçte böyle bir boğulma, bir daralma, karanlık bir tünelin içinden geçiyormuş gibi bir süreç. Arkasından Aralık ayından sonra özellikle hafif bir rahatlama, Ocak, e, Ocağın sonundan sonra özellikle Şubat'ın başından itibaren daha rahatlayacaksınız. Çünkü orada Venüs ters dönecek Aralık'la Ocak sonu arasında. Orada genel bir gerginlik, genel bir zorluk vesaire e, yaratabilir. Bütün ilişkilerle ve bir sürü konuyla ilgili de e, özellikle zorlayabilir diyebiliriz. Tamam mı? E, onu da söyleyeyim. Şimdi, hmm, evet. Şimdi başlıyoruz. Tek tek özellikle burçlara başlıyoruz. Öncesinde böyle bir anlattım ki anlayın içinden geçeceğimiz süreci ve nasıl bir şey olacağına dair. Sonra adım adım zaten içinden geçtikçe anlatacağız. Bu arada şöyle bir şey var özellikle, onu söyleyeceğim. Ee, Eylül'ün sonunda Merkür'ün ters dönüşü var. Tamam mı? Merkür'ün ters dönüşü var ve Merkür'ün ters dönüşünden dolayı özellikle e, e, Merkür'ün ters dönüşünden dolayı orada bir e, sıkışma e, meydana gelebilir. E, orada bir e, Merkür sonuç olarak Eylül'ün başından itibaren e, Merkür'ün ters dönüşünün e, etkisinden özellikle e, orada bir yavaşlama, oralardaki iletişim konularıyla ilgili e, bir aksilik, bir anlaşmazlık özellikle ortaya çıkabilir. E, onları da şöyle üstünden hızlıca bir vurgulayacağım. Daha sonrasında özellikle daha geniş e, bir şekilde de yer vereceğim. Onu da söyleyeyim. O Merkür'ün şeyi çok önemli çünkü. E, orada bir yavaşlık, orada bir e, etki yaratacak. Öncesinde sizi ona hazırlayacak. Onun da farkına varmak lazım. Evet. Ee, bu arada zaten Plüto, Neptün, Uranüs ters dönüyor ama onlara girmeyelim. Ee, onlara e, evet. Onlara girmeyelim. Evet. Burada özellikle şunu söylemek istiyorum. Ee, şeyde Eylül ayında özellikle on yedi on sekiz e, e, hatta şöyle söyleyeyim. E, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, e, on dokuz e, Eylül tarihlerine dikkat edin. Bu tarihlerde bir mutsuzluk, bir huzursuzluk, bir gerginlik özellikle ortaya çıkabilir. E, bir böyle enerji düşmesi, duygusal mutsuzluk, sıkıntı ortaya çıkabilir. O tarihlerde daha geri çekin, o tarihlere önemli bir şey koymayın. Bunun tam tersi neyse e, özellikle e, şunu söyleyeceğim. Özellikle e, yirmi, on dokuzu akşamdan itibaren yirmisi, yirmi biri dönemi de tam tersine bir mutluluk etkisi e, ortaya çıkabilir. Pozitif bir şeyler olabilir, daha olumlu. Ama hangisine etkinlik koyduğunuz, hangisinde ne yaptığınıza göre de değişir. O yüzden ona göre organize edin Eylül ayınızdaki oradaki dönemleri. Ee, onu da söyleyelim. Güzel. Evet. Şimdi burçlara geçelim. Öncesinde böyle bir Eylül ayına hazırlık. Şöyle limonatamızdan bir yudum alalım. Evet. Şimdi Koç burcu. Koç burcu için bir kere kesinlikle e, şifalanmaya uzun zamandır yöneldiği ama arkadaş konuları, organizasyonlar, bazı aile konuları ve kazançlar, iş hayatıyla ilgili olan konularla ilgili böyle bir sıkışma, bir daralmaya doğru hissedebileceği bir dönem. Ama özellikle iletişim, teknoloji, aile konuları, kardeşlerle ilgili konulara çok yönlendiren ve bunlarla ilgili de iletişimsel aksaklıklar yaşayabileceği bir dönem olduğunu spesifik olarak özellikle gösteriyor. Bunların hepsine dikkat etsin Koç burcu. Boğa burcu o kendi içinde iş hayatıyla ilgili biraz bunalıp sıkılabileceği, daralabileceği ama iş hayatıyla ilgili de çok büyük bir çözülüm, bir açılıma doğru ilerlediği, bir değişime çok uzun zamandır süren ve bitmeyen bir kısır döngü kırılmasına doğru gideceği, süreceği bir dönemin içinden de gösteriyor. Özellikle kariyer hayatıyla ilgili Eylül ayından sonra iş hayatındaki bir kısır döngüsü kırılacak ve çözülmeye yönelecek. Sonra aynı zamanda para konularına çok yönlendiriyor. Para da gelecek ama para konularıyla ilgili, iletişim konularıyla ne konuştuğu, ne söylediğiyle ilgili daha dikkat etmesi, yavaş, sakin olması gereken dönem. Çocukluk döneminden bazı şeyler ortaya çıkabilir. Çocukluk dönemiyle ilgili bir şeyleri çözmeye yönelirse, terapiye giderse, aile hekimine giderse çok rahatlar. Çok olumlu yönde etkiler. Koç burçları da aileyle ilgili konularda terapiye yönelsinler. İkizler Burcu, İkizler Burcu kesinlikle baba, devlet konuları, evrak kağıt işlemleri, yüksek eğitim, akademik konularla ilgili çözümler, açılımlar yaşayacak. Orayla ilgili biraz bunalıp sıkılabilir, daralabilir. Özellikle böyle bir bunalma geçirebilir ama sonrasında toparlayacak. İkizler Burcu daha kendisiyle ilgili iletişimsel aksaklıklar, bazı şeyler yaşayabilir. Kendisi böyle daha yavaş gittiğini hissedebilir. Ondan sonra böyle bir bunalıp sıkılabilir. Çok fazla geçmişi düşünebilir. Çok fazla geçmişe yönlendirebilir özellikle.
Harita ve zamanda onu da özellikle söyleyebilirim. Böyle bir e, etkisi de var. Ama sonra adım adım özellikle çok daha iyi olur e, ve rahatlar. Bol bol İkizler Burcu bu dönemde kesinlikle terapiye gitmeli, meditasyon yapmalı, aile dizimine yönelmeli, farkındalığa yönelmeli. Bu tarz şeyler çok büyük etkisi ve çok büyük faydası olur. E, Yengeç Burcu, Yengeç Burcu özellikle e, finansal ve parasal konularla ilgili Eylül ayından itibaren biraz bunalıklar alabilir, sıkılabilir. Kendince bazı zorluklar ve sıkıntılar yaşayabilir özellikle. Sonrasında adım adım daha rahatlayacaktır ve çözülecektir, daha iyi olacaktır. Ee, ama Yengeç burçları özellikle hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkelerle ilgili konular üstünden yanlış anlaşılmalar, iletişimsel aksaklıklar yaşayabilir. O yüzden Eylül ayı ve Ekim ayında özellikle Yengeç burçlarının Eylül, Ekim hatta Kasım döneminde çok seyahat etmesini tavsiye etmiyorum. Seyahatlerde zorlanabilirler ama etmesi gerekiyorsa sonuç olarak eder. Birazcık yanlış anlaşılmalar, aksaklıklar olabilir. Sonrasında çözülür. Sağlıksal hastanelerle ilgili de çok iyi bir süreç değil. O yüzden hani çok önemli, yani çok önemli bir şey varsa tabii ki de olun ama onun haricinde özellikle bir şey varsa o dönemi daha tercih etmeyin. Daha böyle e, Kasım sonu, e, Aralık ayı, Aralık başı, Aralık başı aslında. Kasım sonu, Aralık başı çok daha iyi. E, Aslan Burcu, Aslan Burcu ilişkileriyle ilgili böyle bir bunalma, bir sıkılma, bir daralma yaşayacak. Özellikle onu söyleyebilirim. İlişkilerin üstünden daha çok böyle bir zorlanma süreci yaşayabilir. Orayla ilgili böyle bir e, o özgürlüğünü, o bir şeyleri kırmaya e, harita onları özellikle yönlendirebilir. E, sonuç olarak da orada bir şeyleri kırması gerekecek. Eylül, Ekim, Kasım ayları e, onda ilişki hayatında kısır döngüleri, bir şeyleri çözmesi gerektiğini özellikle yönlendirir. Sonra da adım adım rahatlatacak, çözülecek. E, ama Eylül ayına itibaren bu konularla ilgili biraz daralabilir. Bir de özellikle arkadaşları, bazı organizasyonlar, o tarz konularla ilgili bir daralıp olabilir ya da bir şey, iletişimsel bazı yavaşlıklar gidebilir. Ee, Eylül ayının sonuna doğru bu artar. O yüzden ona göre dikkat etsin daha. Ee, onu da söyleyebilirim ee, bunun yanında. Ee, ama bir taraftan kazançlarla ilgili çok ileride daha fazla kazanç elde etmesi, başarı elde etmesi için de olumlu açılar var. Aslan burçları için zaten bütün burçların içinde en şanslı burçlardan bir tanesi Aslan. Aslan, Başak, e, ben size söyleyeyim, e, Balık. E, özellikle bunlar bayağı şanslı açıları olan burçlar. Boğa burcunun kariyer hayatında çok iyi şeyler olacağını düşünüyorum. E, ondan sonra işte birazcık e, Oğlaklar, Kovalar kendi içinde zor bir süreç yaşıyor. Balıklar daha iki bin yirmi üç Ocak'tan sonra daha zor bir süreç yaşayacaklar.
Evet. Şu, ama öncesinde iyi bir süreçleri var. O balıkların zor süreci de iki bin yirmi beşin Mayıs'ından sonra azalacak, daha bitecek. Evet. Herkesin işte sırasıyla. Herkes böyle süreçlerden geçiyor. Şimdi Aslan dedik. Evet. Güzel. Başak Burcu'na geçelim. Başak Burcu için bir kere e, özellikle beraber çalıştığı insanlar, annesinin ailesi, evcil hayvanlar, e, ondan sonra yatırımlarından elde edeceği kazançlar, e, başarı konusu. Özellikle bu konularla ilgili daha çok gündemi var, daha çok endişesi, kaygısı ya da bazı şeyler olabilir. Ama sonrasında adım adım özellikle bütün bunların hepsiyle ilgili e, açılım yaşayacak ama Eylül, Ekim, Kasım bu konularla ilgili bir daralıp bunalacağını, bu konuların üstüne özellikle yoğunlaşacağını, çalışacağını spesifik olarak özellikle gösteriyor. Ee, onu da söyleyebilirim. Ee, onu da farkında olmak lazım. Evet. Ee, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, özellikle e, Başak Burçları kariyer hayatları ile ilgili e, yanlış anlaşılmalar, aksaklıklar, bazı şeyler yaşayabilirler. Eylül ayından itibaren Eylül sonuna doğru yoğunlaşır. Ekim çok yoğun olur. Kasım'ın sonundan sonra rahatlar. Özellikle onu da söyleyelim. Terazi burçları için e, özellikle çocukları, kendilerine çok yakın insanlar, kendi yarattıkları, ürettikleri şeyler, e, yatırımları, ondan sonra ve bazı dünya nimetleriyle ilgili konularda böyle çözülüm, açılım yaşayacakları, kısır döngülerin kırılmaya yöneleceği bir dönem Eylül, Ekim, Kasım. Sonrasında özellikle çok daha böyle bir rahatlama, açılım ve çözülüm yaşayacaklar. Ama Eylül'den itibaren bu süreç başlıyor yoğun bir şekilde. Ee, baba ve aynı zamanda bazı devlet konularıyla ilgili de kendi içinde e, zorluklar, aksaklıklar, iletişimsel yanılsamalar yaşayabilirler. Eğitim konuları, devlet konuları, mahkemeler ve baba ve babanın ailesi ve şans konuları ve aynı zamanda e, inanca dayalı bazı sistemlerle ilgili de olabilir ama daha çok baba, devlet, eğitim konuları çok daha fazla etkiler. E, son, bir oralarla ilgili çalışmak, terapiye yönelmek, baba babanın ailesiyle ilgili terapiye yönelmek kesinlikle çok iyi gelir, çok olumlu yönde etkiler. Akrep burçları, akrep burçları için ev, ev konusuyla ilgili biraz daralabilirler. Kendi evleri, evleriyle ilgili yapmaları gereken şeyler, çözmeleri gereken şeyler, evle ilgili sorunlar, problemler vesaire. Sonra adım adım yavaş yavaş evle ilgili konuları ve sorunları çözülür. Ee, çok daha rahatlar. Ee, o şekilde söyleyebilirim ama Eylül, Ekim, Kasım e, ev, bazı sevgi konuları, e, annenin ailesi, özellikle o konularla ilgili bir çözülüm, açılım yaşayacakları bir dönem. Ev, araba, toprak vesaire ama sonrasında çok daha iyi olacak. Ee, özellikle Finansal konularla ilgili, e, ekonomik ve finansal konular, başkalarından başka yerlerden gelecek paralarla ilgili de böyle bazı iletişim aksaklıkları ya da bazı şeyler özellikle olabilir. Ama sonrasında e, nedir onun çok daha iyiye doğru gider. E, onu da söyleyebilirim. E, evet, onlara özellikle akrep burçları dikkat etsin. E, finansal konular, başkalarına borç vermesinler, nereye para verdiklerine dikkat etsinler, finansal durumlarına, finansal konulara özen göstersin özellikle. Yay burcu, yay burçları için özellikle kardeşleri, e, aile konuları, e, seminerler, eğitimler, o tarz konularla ilgili e, ve aynı zamanda ilişki hayatlarına da yansır tabii. Ondan sonra ilgili böyle bir açılım, bir çözülüm, bir sıkışma, onunla ilgili bir çözülmeye özellikle doğru yönelirler. Sonra adım adım açılır ve rahatlar. Çok daha olumlu yönde etkiler. Onu da rahatlıkla özellikle söyleyebilirim. E, spesifik olarak. E, bunu da söylemek lazım. Bunun yanında e, şunu söyleyeceğim. Özellikle e, yay burçları için ilişki hayatları ile ilgili ve ilişki hayatlarındaki kişilerle ilgili yanlış anlaşılmalar yaşayabilirler. Bazı şeyler olabilir ama sonrasında toparlar ve çok daha iyiye doğru özellikle gider. Ee, çok daha olumlu yönde de etkiler. Kesinlikle. Ee, onu da söyleyebilirim. Ee, bir kere her şeyden önce. Evet. E, güzel ve son derece olumlu bir e, açısı ve etkisi de var. Ee, onu da söyleyelim. Ee, ama e, bir Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, hayır, Kasım sonuna kadar olan dönemde yay burçları ilişki hayatları ve ilişki hayatlarındaki kişilerle ilgili yanlış anlaşılmalar olabilir. Özellikle dikkat etsinler. İlişki hayatları ve ilişki hayatları ilgili konular üstünden terapiye yönelsinler, ailesine yönelsinler. Bunlarla ilgili pek çok şeyi özellikle çözmeye yönelmeleri onları çok rahatlatır. Oğlak burçları özellikle para, erken çocukluk dönemi, finansal konular, bazı söyledikleri şeyler, cinsellik konularıyla ilgili böyle bir daralma, bir sıkılma, bir bunalma, bazı şeyleri çözmeye yönelme gibi bir sürecin içinden geçeceklerini gösteriyor. Daha sonrasında özellikle takır takır adım adım açılacak ve çok daha rahatlayacak, çok daha iyi olacak. Ee, özellikle. Ee, bunun yanında şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, beraber çalıştıkları insanlar, annelerin ailesi, e, evcil hayvanlar, e, aynı zamanda sağlık konuları, yatırımların elde edecekleri kazançlarla ilgili yanlış anlaşılmalar ve bazı süreçlerin içinden geçebilirler. Sonrasında kesinlikle çok rahat edeceklerini ve çok iyi olacağını e, özellikle söyleyebilirim. E, çok pozitif bir e, etkinin de ortaya çıkacağını söyleyebilirim. Kesinlikle iyi olacak ve son derece pozitife doğru yönelecek.
Ee, ama Eylül, Ekim, Kasım aylarında bu konularla ilgili bir daralma, bir sıkılma, bunalma geçirebilirler. Ee, bir şeyleri çözme gereği yanlış anlaşılma geçirebilirler. Sonrasında çözülür ve geçer gider. Ee, onu da söyleyebilirim. Kendi ailevi konular da etkiler. Ee, tabii bunun yanında bir de iş hayatını etkiler. İş hayatında beraber çalıştıkları insanlar ve iş hayatlarıyla ilgili konuları, başarı konularını da etkiler ama sonrasında çözülür, açılır. Ee, Kova, özellikle Kova ile ilgili e, ondan sonra şunu e, söyleyeceğim. Kova zaten Sadasati'de. Özellikle Ay burcunuz Kovaysa Sadasati yaşıyorsunuz demektir. Aslında Oğlaksa, Kovaysa veya Balıksa da aslında Sadasati'desiniz. Ama Kova burcundaysa ayınız çok yoğun Sadasati'desiniz. Sadasati nedir? Videomu seyredin. Çok daha iyi bir şekilde anlayacaksınız özellikle. Sizi de çok daha olumlu bir şekilde etkileyecek. Ee, bunun yanında şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, Kova burcu özellikle bu dönem daha çok kendisiyle ilgili, ilişki hayatıyla ilgili, kendi hayatı, kendi bedeni, kendi kimliği ile ilgili kısır döngülerini, sıkışıklıklarını, kendisiyle ilgili bakış açılarını, kendisini nerede gördüğü, kendisine karşı yargıları, inançları, kalıplarıyla ilgili çözülüm, açılım ve kısır döngüler kırılmaya gidecek. O yüzden kesinlikle terapiye gitsin, kesinlikle psikoterapi, psikanalize gitsin, aile dizimine gitsin, bol meditasyon yapsın, somatik deneyimlemeye gitsin, homopati kullansın, ondan sonra özellikle Reiki, Seraphim Blueprint, Access Consciousness gibi enerjisel çalışmalara katılsın ve alsın. Bunların hepsi adım adım kesinlikle çok olumlu ve çok pozitif bir şekilde etkiler. Onu da söyleyebilirim bir kere her şeyden önce. Ve çok iyi gelir, çok olumlu yönde de etkiler. Onun da farkında olmak lazım. Şimdi bir de benim tavsiyem mutlaka evlerine Feng Shui yapsınlar. Onu da söyleyebilirim. O da kesinlikle çok olumlu yönde etkiler. Çok pozitif bir etki verir. Feng Shui yapsınlar. Ondan sonra o da ayrıca çok iyi bir şey. Balık burcu ise balık burcu aslında iyi bir süreçte ama birazcık sıkılma, bunalma, bir daralma yaşayacak. Eylül'den itibaren Eylül, Ekim, Kasım'ın ben size söyleyeyim. Kasım'ın hayır hayır Kasım'a kalmıyor. Ekim'in e, on dokuzundan sonra e, Balık burcu çok büyük şifalanma ve mutluluk dolu bir sürece doğru gidiyor. Ve çok pozitif şeyler gelişiyor onun için, kesinlikle çok olumlu yönde etkiliyor ve müthiş bir şifalanmaya doğru gidiyor. Özellikle ondan sonra Aralık'ın on üçünden sonra çok daha iyi oluyor. iki bin yirmi iki Ocak, Şubat, Mart, Nisan'ın on beşine kadar çok iyi bir süreçten geçiyor. Nisan'ın sonundan sonra Ağustos'a kadar bir daralma, bunalma geçirecek. Sonra Ekim'den sonra tekrar rahatlayacak. Parayla ilgili çok şeyler yaşayacak iki bin yirmi üç Nisan'a kadar. Ama iki bin yirmi üçün Ocak sonundan sonra balığın bu sefer zor süreci başlıyor. Ondan sonra ama o zamana kadar iyi olan süreci değerlendirin. Sonrasını zaten anlatırım.
Kova rahatlayacak, balık. Bu sefer öyle bir süreçten geçecek. Hayat böyle bir şey zaten. Ee, balığa gelecek olursak özellikle ev, anne, evle ilgili konular, araba, e, ondan sonra e, bütün bu konularla ilgili böyle şey, göğsünde, kalbinde böyle bir bazen sıkışıklık hissedebilir, bir şeyleri çözme ihtiyacı hissedebilir, sevgi konusu, kendisiyle ilgili özellikle bir şeyleri çözmeye yönelsin. Ee, böylelikle çok daha büyük bir rahatlama ve çok daha pozitif bir etki de e, kesinlikle yaşayabilir. E, onu da net ve somut bir şekilde söyleyebilirim. E, kesinlikle annesiyle ilgili, ev hayatıyla ilgili, kendi güvenlik alanı, güvenlik konularıyla ilgili gerek tüm önlem, yani gerek tüm çalışma yapsın, tüm terapileri yapsın, evine tüm önlemleri yapsın, evine feng shui yapsın. E, ondan sonra sigortalarını yaptırsın, e, kendisiyle ilgili hayatında bu konularda alacağı önlemlerini alsın. Özellikle çok daha iyi olur. Bir de balık burçları için Eylül, Ekim, Kasım ayları hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkelerle ilgili o kadar pozitif bir dönem değil. Ee, daha Kasım sonundan sonra özellikle çok daha iyi bir dönem. Evet. Süper. Ee, bitirdim. Hepinizi çok seviyorum. Canım takipçilerim, bütün mucizeler, güzellikler, şifalar sizlerle birlikte olsun. Ee, onu bir kere her şeyden önce size söyleyeyim. Hepinizi çok çok seviyorum. Hepinizin hayatında mucizelerin ve güzelliklerin olmasını istiyorum. Lütfen e, bütün bu videomu beğenin, paylaşın, aşağıya bol yorum yapın, sorularınızı yazın. Aşağıya bir de size önereceğim özellikle ürünlerin linklerini de koyacağım. Onları da inceleyebilirsiniz, alabilirsiniz. Size iyi gelecek, fayda elde edecek ürünlerin linklerini de koyacağım. Evet. Güzel. Bir muhteşem Eylül ayı sizi beklesin. Unutmayın. Vedik astroloji derler ki iyi dönemde bir şey olmaz. İnsan hayatında ne büyüme ne gelişme olursa kötü dönemde olur derler. Yaşadığımız kötü dönemler, sıkıntılar bizim için aslında çok büyük bir yükseliş, genişleme, ferahlama, rahatlama ve çok olumlu etkiler de ortaya çıkartıyor. Mua! Sizi seviyorum. Görüşürüz. Sizi çok seven bir can. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Hoşçakalın.